Evet, şimdi yukarıdan baklayalım. Baklayalım ne ya, bakalım.
Damadın görümcesinden bir çeyrek altın.
Onur, sen çok bozuldun.
Şimdi Aden'in yaptığı edite bakıyoruz. Editörlerimizden Aden iki bin yirmi iki özetlemiş. Bakalım. Ne oldu? Neye güldün ya? Neye güldün? Neye güldü o?
Şimal.
Şimal neye kahkaha attı?
Şimal kaldı.
Burnumda sümük mü var? Neye güldün bu kadar ya?
Bir şey yok, bir şey yok.
Ah lan! Koca bir sene amına koyayım ya. Ne haber?
Benim içesim geldi.
Çok güzel, çok tatlı ya. Harbiden güzel bir edit. Eline koluna sağlık bir tanem benim. Zeliha'nın editi iki bin yirmi iki özetlemiş, bakalım. Ya hani bu aramızda kalacaktı? Hani bu aramızdaydı ya?
Çaktırma aramızda. Çaktırma.
Tane olmuş ya.
Hala aramızda bu arada.
Ya.
Chat'le aramızda işte.
Evet, aramızda.
Aramızda chat.
Abi o zaman kaç kişi vardı ama ayıp amına koyayım.
Bu bizi hiç alakadar etmiyor.
<laughs> Biskolata. Vex ya. Ele bak kurban oldum. Nasıl tutuyor? Kendinize çok iyi bakın. Öptüm, bay bay. <laughs> En son el hareket çekerek bitiyor ya.
Çok iyi.
Çok güzel. Çok tatlı. Evet, Yiğit'in yaptığı edit. Hoş geldin iki bin yirmi üç. Chat. Ya bu...
La oğlum bu ne?
Bunun burada ne işi var?
Ya bu kim amına koyayım? Chat. Ne haber?
Ciddiye alamadım. Şu an ciddiye alamadım.
Efe.
Comic Crime. Underground.
Bak ya. Oğlum aranızda bunu paylaştınız mı amına koyayım?
Я два на два Records.
Bir tur dönmüşler videoyu.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо.
Yani boş konuşmuşum gibi bir edit şu an. <laughs> iki bin yirmi ikide bomboş yayınlar olmuş amına koyayım. <laughs> Eline sağlık Efe'cim, şaka bir yana çok güzel olmuş, eline sağlık.